Sabahları vücudu uyandırmanın en güçlü yollarından biri zerdeçaldır. Ama dikkat, bu sadece yemeğe renk veren bir baharat değil, doğanın verdiği en etkili antiinflamatuvarlardan biridir. Yıllardır birçok kişi zerdeçalı yanlış kullanıyor. Sadece suya karıştırıyor, sonra da hiç faydasını görmedim diyor. Oysa zerdeçalın içindeki kurkumin adı verilen madde yağda çözünür. Sen onu sade suyla içersen faydanın yarısı lavaboya gider. Doğru karışım çok basit. Bir tatlı kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı karabiber. Çünkü karabiberdeki piperin zerdeçalın emilimini yirmi kat artırır. Üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı veya Hindistan cevizi yağı ekle. İstersen biraz da bal karıştır, hepsini ılık suyla karıştır, sabah aç karnına iç. Bu karışım karaciğeri destekler, eklemleri rahatlatır, vücuttaki iltihabı azaltır ve cilde parlaklık verir. Ama unutma, bu bir ilaç değil. Doğanın sunduğu basit ama etkili bir destektir. Fazlası mideyi yakar, safra taşını oynatabilir. O yüzden ölçülü kullan. Gerçek şifa azda ama doğrudur. Doğal olanı seç. Kimyasal şurup arama. Şifa zaten sarının içindedir.